İşte onun hani şöyle gidiyor ya. ATAY yazıyor gençler orada da. Şöyle size göstereyim ben de. ATAY. Zaten gençler görüyorsunuz. Ben hemen gidip en son katıma devam etmek istiyorum. Şöyle hemen gidelim. Gençler bu arada bu videoya 30 like gelse gençler birinizin ismini seçip şuralara birinizin ismini ve soyadını şuralara falan yazacağım gençler. Bence şurada bizde bir güzel bir anısı kalır gençler. Her videolarda falan görürsünüz. Böyle havanız olur. İsmini yazdığım kişi. Şöyle hemen şunu da ben yerine götüreyim. Dışarı çıkmak istiyor ama ben çıkarmayacağım. Sonra kaçıyorlar gençler. Şöyle zaten şurada kalacak. Şöyle ben en üst kata çıkayım. Gençler o kata devam edeceğim. Ama o kaplan da ne büyüktü ya vallahi. Bu arada gençler bu videoya like atmadıysan like atın ve abone olun. Zil tuşuna basın gençler. Her gün bir video yükleyeceğim. O videolara siz de abone olun. Oha kaplan onları köşeye sıkıştırmış. Kedi nerede? Aa kedi buradaymış. Kaplana bak kocamanmış. Nasıl yatıyor, çok güzel yatıyormuş. Şöyle gençler ben şu katıma devam etmek istiyorum. Zaten size onun kısaltmış halini göreceksiniz gençler. Size hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Şimdi işe hemen koyuluyorum. Bir saniye gençler, ilk önce şeylerimi seçeceğim. Şundan bir de diğer şeyimiz beyaz. Şu beyazlardan 41 tane var. Şunda 150 tane var. Şunlardan yapacağım. Şöyle şuralara ben devam edeyim. Gençler siz zaten hızlandırılmış halini göreceksiniz. Hadi görüşürüz. Gençler şöyle evi şu kadar yaptım. Şimdi tavanına geçiyorum. Gençler şurayı 4 tane şey boş bırakacağım gençler. Yani boş bırakacağım ki şuraya merdiven yapayım ben. Şöyle hemen işime geçiyorum.
Şöyle arkadaşlar size nasıl yapabileceğini göstereceğim. En kolay yolu gençler şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Gençler hem şöyle hem daha kolay oluyor. Hem de daha hızlı yapabiliyorsunuz. Şöyle tek tek gidenler var ama ben şöyle yapıyorum ki daha hızlı yapabileyim gençler. Şöyle. Arkadaşlar şu kırmızılardan yetmedi. Ondan sonra şunlardan devam etmek istedim. Şöyle. Gençler eğer bu oyunu yüklediyseniz, eğer böyle hayvanlarınız varsa gençler, eğer görünmüyorlarsa şöyle mesela hangisi kedinin şuydu sanırım. Şöyle gençler şey yapıyorsunuz, sonra siliyorsunuz, sonra yine getiriyorsunuz. Şöyle yanlışlıkla şunu bastım. Sonra getiriyorsunuz gençler, şöyle oluyor. Bakın yine yerine geri dönmüş oluyor. Ama ben şu an hepsini silmeyeceğim çünkü hepsi aşağıdalar gençler. Şöyle bakın. Şurada tavşan var. Gençler bir de bunlara ben ne isim koyayım? Siz bana gösterin. Şu kaplandan da ben korkuyorum ama ağzını 2 metre açıyor. Şöyle gençler ben yukarıya gideyim. Evimize de devam edelim. Gençler yeşillilerden de yetmedi. Sonra gidip şeylerden, sarılardan yapmaya başladım. Şöyle şunlardan da yapalım. Gençler şöyle 4 tane kaldı. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şimdi şunların sarılarını şöyle ben kaplayayım. Şöyle şunları düz düz yapacağım gençler. Şöyle şunları yapalım. Şimdi merdivene geçelim gençler. Merdiveni şuradan başlamak istiyorum. Zaten merdiveni yapmak da çok kolay zaten. Şöyle şuraya 4 tane yapalım. 4 tane yaptık mı gençler? Sonra şuraya geçiyoruz. Şuraya kaç tane yaptım ne oldu? 4 tane yapmışım. Tamam. Şuraya da yapıyorsunuz gençler, işte yukarıya gidene kadar şöyle yapıyorsunuz zaten. Şöyle. Şöyle devam edeyim.
Gençler bu videoya abone olun ve like atın. Çünkü gençler çok emek harcıyorum zaten. 3 saatimi videolara veriyorum gençler. Zaten başka işim de yok ki. Sanki video çekmesem ne yapacağım? Neyse gençler, çok saçma konuştum ben. Videomuza geri dönelim. Şöyle en üstte gençler. Eğer şöyle kaldıysa da başka bir şey yapacağız. Başka bir şey yok. Şöyle yapacaksınız gençler. Şöyle şurayı da şöyle kaplayacaksınız. Şöyle yapalım. Gençler bu arada soyadımız Can sananlar var ama soyadım Can değil gençler, ATAY. Şöyle şurayı da kaplayayım. Zaten bu da buraya kimse gelmiyor zaten. Şuradan şöyle kalkıyorsunuz. Şöyle kalkıyorsunuz zaten. Şöyle kafanız da şuralara falandan gelmiyor. Gençler şimdi ben şu şeyleri kuracağım. Hayvanlar falan düşmesin diye. Şöyle. Gençler bir de bu videonun şöyle bir katını daha yapmamı istiyorsanız, yani bir kat daha yapmamı istiyorsanız 5 kat mı 6 kat mı oluyor, 4 kat mı oluyor? Şöyle yapmamı isterseniz bu videoya like atın ve abone olun gençler. Şöyle devam edelim. Gençler şurada çok uzun sürecek. Hemen bitirip geliyorum. Gençler o sarılardan yetmedi. Şunları aldım. Şimdi şunlarla devam edeceğiz. Şöyle. Gençler şunun da taktiğini buldum. Şöyle yapacağım. Elim bayağı alışmaya başladı ha. Gençler zaten ben de çok oynamıyorum. Yani videolarla beraber bazen oynuyorum. Videolar çekerken sayenizde oyun da oynamış oluyorum. Şöyle. Gençler eğer abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olun. Çünkü gençler yani bayağı yoruluyorum bu videolar çekerken. Şöyle. Zaten şu da bitti. Şu da çok güzel oldu. Gençler bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun 5. mi 6. serisini de istiyorsanız like atın, abone olun, takipte kalın. Her gün video geliyor. Hadi kendinize iyi bakın.